Beğeniyoruz. Aa, iyi yaptılar. Zaten bu grup komünisti, faşisti, Aleviydi, işte bölücüydü falandı filandı diyerek halk olarak biz de destekliyoruz bunu işin doğrusu. Bu da devleti yöneten hükümetlerin ya da devletin içindeki çelik çekirdeğin işine geliyor. Bizi gaza getirmek. Bu hukuksuzluğa da bir destek, kamuoyu desteği de sağlıyor. İşte 2013'te başlayan aslında Gezi süreciyle başlayan bir hukuksuzluk. 17-25'te artık hırsızlıkların örtülmesi. Artık hırsızlığa göz yummayan Teoman, memur Teoman gibi, sizin gibi temiz kadroların artık orada kalırsa iş yapamayacakları ortaya çıktığı için de bir 15 Temmuz tezgahı planladılar. 15 Temmuz gecesi ben albay rütbesiyle emekli oldum. Benim 6 tane devre arkadaşım general halen hücrede yatıyor. Hiçbirisinin birliğinden darbeyle ilgili bir asker bile sokağa çıkmadı. Bir tanesi cezaevinde öldü, Tuğgeneral. Benim silah arkadaşlarım bunlar. Beraber harp okulunu 4 sene okuduğumuz, birkaç tanesiyle kurmaylık için beraber çalıştığımız, beraber sınava hazırlandığımız, girdiğimiz arkadaşlarım. Madalyalı generaller hepsi. Hatta şimdiki İçişleri Bakanı bir tanesinin hakkında işte Gaziantep valisiyken valiliğin balkonundan diyor ki Murat Paşa bizimle darbeci değil, hükümetimizin yanında diyor. Murat Paşa sabah tutuklandı. Yani valinin, şimdiki belediye başkanı Fatma Şahin'in Murat Şahin Paşa bizim yanımızda.